Taygen ve Umut'la anime sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Umut.
Ben de Taylan.
Bugün kış iki bin yirmi üç sezonu nasıldı? İyi miydi, kötü müydü? Bunu bir konuşalım dedik. İstiyorsan sen başla Taygen.
Tamam. Vinland Saga, insanların e, bu ne lan çiftçilik simülatörüne döndük diyerekten çok fazla ağlandıklarını gördüğüm ama benim bayıla bayıla izlediğim bir sezon oldu Vinland Saga'nın ikinci sezonu. Vallahi on ikinci bölümden sonrasına pek devam edemedim. Bir ara geri yakalamayı planlıyorum ama bence çok güzel gidiyor diyebilirim. Tek sıkıntısı görselliği bana kalırsa ama.
Yani ama mesela şey ben e, şu an mangasını okuyorum. yüz yetmiş sayfa falanım. Şey ama harbiden Mappa kopyalamış direkt şey. Manganın çizim tarzını, o yüzden bir şey diyemem ama harbiden şu an gayet güzel ilerliyor. Danmachi. Ben normalde bu seriyi izlemiyordum şu ana kadar. Yetiştim işte bu şu anki şeye kadar. Ve gayet Evet, evet.
Danmachi speedrun'ı yaptı herif anasını satayım ya.
Yani gayet hoşuma gitti yani. Mesela ama ben de şey, Danmachi'nin ismi çok yanlış bir şey veriyor mesela. Hani zindanda kız avlamak ya. Çok yanlış bir izlenim veriyor bence. Çünkü Bell'in kadın tavlama falan şeyi yok. Sadece kadınları korumaya çalışıyor yani.
Ay evet ya işte şey is it try to e, wrong picking up girls in dungeon'dı galiba İngilizcesi falan. Hani ilk başta öyle bir hava veriyordu seri ama sonradan hani tamamen değişti ve hani Bell tamamen tek bir kişiye odaklandı falan filan ya.
Evet evet yani bence gayet hoş bir seri. Böyle yani izlemediyseniz güzel bir macera serisi. Bakın derim.
Ben son sezonuna özellikle bayıldım çünkü benim en sevdiğim ana karakterlerden birisi olan Elf'e odaklı bir sezondu. Ondan dolayı bayağı keyif aldım. on üzerinden dokuz falan verdim hatta yani bayağı iyiydi yani.
Ben yedi verdim, o kadar değil mi? Devam edelim.
Yani sen, sen kötüsün oğlum. Bıraktığım bir seriden bahsedeceğim. Tondemo Skill de Isekai Hourou Meshi. Yani hayatımda gördüğüm en kötü Isekai serilerinden birisi. Gram zevk vermiyor. Hani hiçbir şey vaat etmiyor size seri. Yani bir tane eleman var. Bu elemana Migros sanal market özelliği vermişler. Bu, bunun gücünü vermişler. Gidiyor bir tane kurtu besliyor. Bu yani. Hani tamamen bu yani. Bundan başka hiçbir şey sunmuyor. Bir hikaye yok. Ortada bir şey yok. Yemek çizimleri de zaten o kadar güzel değil. Hani bir tane dallamanın yemek yapmasını izliyorsunuz on iki bölüm boyunca. Mappa sırf Isekai'nin ekmeğini yemek için yaptığı bir seri. Lanet olsun bok gibi seri. Dördüncü bölümden sonra bıraktım.
Ya ben hala onunla ilgili şu görüşüm var. Yani o serinin yapılmasının tek amacı hikikomori'lere ve otakulara nasıl yemek yapılır bunu öğretmek. Başka oyuncu olamaz bu serinin.
Bok gibi seri. Kim yaptıysa kafasına taş düşsün ya.
Benim sıradaki serim Buddy Daddies. Büyük ihtimalle çoğunlukla Spy Family ile falan benzediğini veya karşılaştırdığını duymuşsunuzdur. Ama bence evet birkaç benzerliği olsa da kendini ayıran özellikleri olan bir seri. Mesela ebeveynlerin erkek olmalığı var. Ve kızımız Anya'dan daha çocuksu en azından. Çünkü Anya çok şey değil ya böyle. Çocuk gibi davranmıyor. Belki insanların zihni...
Anya geri zekalı. Anya çocuk gibi davranmıyor.
<laughs>
Anya direkt mal. Direkt dümdüz geri zekalı.
Tabii efendim. Neyse ya ben belki o zihnim falan okunduğundan, okunduğundandır da buradaki kızımız harbiden böyle çocuk gibi bakıyorsun, bazen böyle sinir oluyorsun. Bazen de böyle gayet tatlı davranıyor.
Ve gayet içinizi ısıtan hoş bir seri, bence bir şans verilebilir.
Tamam, ben o zaman hızlıca hemen iki seri çıkartacağım aradan. Birincisi High Card. High Card'ı izliyordum. Üçüncü bölümde bıraktım. Seri kötü olduğundan dolayı bırakmadım. Benim vaktim olmadığından dolayı bırakmak zorunda kaldım desem daha doğru olur. Ee, şey oluyor. Bir tane iskambil kağıdı destesi var diyelim. İçinde elli iki kart var biliyorsunuz. Bu işte şeyin farklı farklı yerlere dağılıyor dünyanın. İşte bunu yakalayan insanların da bu hani iskambil kağıtlarını alan insanların da özel güçleri falan filan oluyor. Serinin aksiyon sahneleri çok güzel ama karakterlerin arasındaki diyaloglar bana fazla yapay ve itici geldi. Yani sırf karakterler hani havalı olsunlar diyerekten saçma sapan diyalogları, tavırları falan var. O beni birazcık seriden soğutsa da gene de izlenilebilir bir seri olduğunu düşünüyorum. Diğer bir seri de Ooyukiumi no Kaina, tamamen C G I'dan oluşan evreniyle oldukça hani etkileyen bir seri o da. Ee, ama şey yani nasıl desem çok öyle muhteşem bir hikayesi falanı filanı yok yani. Hani sürüklüyor mu sürüklüyor, çıtır çerezlik bir seri o da.
Anladım. Ben bakmadım ikisine de. Benim konuşacağım seri Kyoto Animation'ın yaptığı bir halt yine. Ee, Tsurune. Ben şunu net şekilde söyleyebilirim. Kyoto bok yapsın koysun önüme yine izlerim. Tsurune olayı bu arada çok bilmiyorsanız e, bir okçuluk kulübündeki gençler hakkında free gibi ama yüzme değil okçuluk var burada ana tema.
Bu sefer yüzen değil ok atan agalar var.
Öyle.
Biz bunu zaten daha önce konuşmuştuk bir videomuzda ya.
Aynen aynen. Evet evet anime önerileri.
Film ne anime önermişti. Orada konuşmuştuk galiba.
Aynen.
E, bu kadar mı?
Ne bu kadar. Yani zaten çok izlenebilen olduğunu düşünmüyorum. O yüzden çok üstüne durmaya gerek yok.
İyi o zaman. Ben hemen Ars no Kyojuu diye gireyim. Bir şeyler vaat ederekten girdi ama ondan sonra gördüğümüz şeyleri tekrar eden içi bomboş bir seri olduğunu gösterdi bize. Öyle savaş şeyleri falan da iyi değil. Ne animasyon çizimleri falan da iyi değil. Tamamen tekrar eden konular. Bok gibi seri. altı bölüm izledim bıraktım. Büyük ihtimalle komple bırakacağım. Bitirmeyeceğim. Zaten mal puanı da altı nokta on üç. Bence yani gösteriyor yani neden altı nokta on üç olduğunu serinin.
Ee, benim sıradaki serim Tomo-chan ve Onnanoko. Yani zaten aşırı uzun bir manganın gayet hoş bir e, adaptasyonu. İki çocukluk arkadaşının yaşadığı bir yanlış anlaşılma üzerinden bir romantizm hikayesi. Bizim ana karakterimiz olan Aizawa Tomo arkadaşı tarafından bir erkek olarak tanınıyor ama aslında bir kız. Ve bu yanlış anlaşılma bayağı bir komedi unsuru taşıyor bu hikaye için.
Ya bizim oğlum bizim çocuk da tam geri zekalı. Nasıl fark edemiyorsun birader? Sana göz kulak falan vermemişler mi?
Hayır, şey, sıkıntı şurada, fark ediyor. Aslında ortaokulda falan, hatta ne ortaokulu? E, bir sonra fark ediyor. Ama çocuk yine de şey yap- Hayır ya daha erken fark ediyor.
Maşallah çok erken fark ediyormuş ya.
Ben de sonra hatırlamıyorum zaten fark ettiğini de. Çocuk şey yapmak istemiyor. Hani arkadaşımız falan bozulur. Şey yapmayalım. O yüzden ben hala fark etmemiş gibi yapayım.
Hmm.
Hala erkek gibi davranayım. Öyle giderim. Ama sonra değişiyor işler.
Ya ne andaval andaval. Vallahi andaval herif.
Yani bence gayet hoş izlenebilir bir seriydi.
İzlenir izlenir. Komik komik seri. Evet ben hemen geçiyorum se- e, sezonun şeylerinden, bombalarından. E, Blue Lock.
Hı hı hı. O yani aynen.
Bahs- bahsedebilirim değil mi lan Blue Lock'tan?
Ya sonbaharda başladı işte, şimdi bitti.
Ha tamam. Sonbaharda başladı. Kış sezonunda bitti. yirmi dört bölümlük. İlk dokuz bölümünde beni çileden çıkartan ama son kalan on beş bölümünde yedikleri, söylediklerimi bana geri yediren. Bayağı iyi seriydi. Bayağı gaza gelerekten falan izledim. Çizimleri çok iyiydi. Animasyonlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gaza gele gele izledim diyebilirim yani. Bayağı iyiydi.
Ya ben hala e, Her ne kadar mangasını okuyup sevsem de animesi beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben daha güzel ve akıcı animasyonlar bekliyordum ki altmış bit'te bunu yapacak kapasite de var yani. Slime'ı gördük. Slime gayet hoş bir şekilde yapıyor. Ama Blue Lock'a gelince artık zamanlarım azdı. Her nedense C G I yağmuruna tuttular seri. O yüzden çok hoşuma gitmedi.
İleriki sezonlarda toplarlar, inanıyorum ya. Ben bayağı gaza geldim yani Blue Lock hakkında. Blue Lock hakkında videomuz da gelecek bu arada.
Yani. Yapım aşamasında falan. Evet.
Aynen.
Benim sıradaki serim Otonari no Tenshi-sama. Bu seri beni çıldırttı. Şimdi bak, bu seri Anime Corner adlı bir top, anime topluluğu var. Adamlar her hafta şey yapıyor işte. Sizce bu haftanın en iyi animesi falan neydi? Bu anime on iki haftanın tümünde ilk üçten aşağı düşmedi.
Evet.
Ben beş verdim bana. <laughs> Şimdi bak.
E, demek ki insanlar biliyor, sen bilmiyorsun. Senin zevklerin de kötü zaten.
Büyük, büyük ihtimal, büyük ihtimal. Bak şimdi şöyle, hikaye gayet hoş bir hikaye. Gayet birbirini tanımayan iki insanın yavaş yavaş tanışıp birbirini tanıyıp daha böyle sağlam bir şekilde ilişki kurmasını, birbirine bağlamasını anlatan bir hikaye ama bu gayet hoş bir mantık. Eyvallah ama seri teknik açıdan rezalet. Ben kızın saçının piksellerini saydım ya.
Hmm, şey çizim animasyon falan bayağı tıraş yani.
Evet evet bayağı tıraş. Yoksa gayet yani dediğim gibi gayet hoş bir düşünce, gayet hoş bir ol- olay örgüsü vardı da yani geri kalan şeyler beni sarmıyor işte. Devam edelim.
Peki. Boku no Pico, Boku no Hero e, her zamanki esprim. Boku no Hero bayağı iyi sezondu. Valla Bones'un uzun zaman sonra e, hem çizim animasyon olaraktan hem de hikayenin gidişatı bakımından ortaya koyduğu en iyi Boku no Hero sezonuydu diyebilirim.
Evet evet.
Bayağı keyif ala ala izledim. on üzerinden dokuz verdim. Hiç kaçırmadığım bir sezondu. Benim herhalde turnuvadan sonra en sevdiğim e, arc bu oldu diyebilirim.
Bana göre bu sezonun en iyi animesi Oniichan wa Oshimai.
Ben Discord'dan çıkıyorum Umut.
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var.
Kendine iyi bak kardeşim.
Her ne kadar bu seriyi ben ilk gönderdim desem ki yani ecchi abi, hayvan gibi ecchi bir seri. Evet, ecchi bir seri yani. En, yani şimdi kandırmıyorum kendimi. Zaten şey ülkemize çevrilen versiyonu gayet sansürlü bir versiyonu. Ben şey sansürsüz izlemek için İngilizce falan izledim.
Ve gerçek bir kültür adamısın.
Tabii. Şimdi olay şu. Bizim ana karakterimiz Hikikomori ve in, yani içeri kapanık, insanlarla konuşmayan, dışarı çıkmayan, insan dışarı çıkmayan korkan bir agamız. Bu agamızın onu çok seven bir kız kardeşi var. Ne güzel. Bu kız kardeşi fazla zeki. Ortaokuldayken üniversite falan atlamış. O kadar.
Speedrun anasını satayım.
<laughs>
Eğitim speedrun yapmış kız.
Neyse. Bir gün diyor ki ben abimi tekrar topluma kazandırmak için bir proje yapacağım. Bu projede konu yani bu proje yaptığı şey ise abisini kıza dönüştürüp tekrardan okula göndermek, ortaokula göndermek ve bu sadece gördüğümüz ilişkiler, olaylar, cart curt gayet hoş, eğlendiğim ve taş gibi bir seri. Bind yine döktürmüş benim gözümde. Valla mükemmeldi ya.
Bazen en iyi kız olmak en iyi oğlanın görevidir. Ben Isekai Ojisan'la devam ediyorum. Yani yüzyıllardan beridir devam ediyor şerefsiz evladı. Sonra da bu sezonda bitti artık. Eğer aralarda bu kadar fazla boşluklar vermeseydi, yok koronaydı, yok işte saçma sapan şey bahanelerdi falan. Yani bu kadar boşluklar vermese e, çok daha yüksek puan vereceğim. Hani herhalde benim için sezonun en iyi serisi bile olabilirdi. Çünkü bayağı eğlenceliydi.
Evet evet.
Çizim animasyonları falan çok iyiydi ve hani tam bir Isekai parodisiydi. Bu kadar bok bok Isekai'leri izledikten sonra bir de parodisini izlemek güzel geldi yani.
O yazın mı hiç başlamıştı ya? iki bin yirmi iki yazdan mı başlamıştı?
Abi Yani bu seri başladığında daha yer küre sıcaktı, dinozorlar falan vardı, sana öyle söyleyeyim. Hani al, işte altıya kadar geldi, ara verdi, sonra on ikiye kadar devam etti, sonra gene ara verdi, sonra bir bölüm yayınladılar, bitti zaten. Hikaye hala bitmedi, devam edecek. İkinci sezonu falan da çıkacak zaten, söylediler çıkacağını. Ama göreceğiz yani artık bakalım neler olacak.
O kim bilir kaç yüzyıl sonra gelecek devam sezonu.
Evet, <sighs> öldürüyor beni. Ben sekiz verdim ama yani bu boşluklar olmasa dokuz buçuk falan verirdim yani, öyle söyleyeyim.
Ben de gayet sevdim yani, sonradan başladım. Ben de diğer bölümün yanında sonra başladım. Gayet hoş bir seri. Eğleniyorsunuz derken gülüyorsunuz. Ben bir isekai'den başka bir şey aramıyorum. Yeter. Ya bu arada ben Boku no Hero'ya şeyimi söylemeyi unuttum. Gayet hoş güzel bir seriydi. Ben de izlerken eğlenmiştim. Devam. Başka bir isekai konuşacağım. Tensei Oujo to Tensai Reijou no Mahou Kakumei. Bu seri yani, yani gay girls in it.
O şeydi ya, e, Yuri değil miydi?
<laughs> Bu seri, bu seri bir hikaye olarak beni çok çekmedi.
Ee,
İlk bölümler gayet hoş, eğlenceliydi ama hikaye ilerledikçe olay kraliyete kayıyor ve çok ilgimi çekmedi o kısımlar.
oğlum, oğlum madem hikayesi ilgini çekmedi, kızlar için mi izledin? Neyi için izledin lan o zaman?
Görselliği için izledim hocam yani sen de gör, ilk bölümü gördün. Abi taş gibi görselliği vardı.
Evet.
Yani efektler olsun, animasyon olsun, çizimler olsun gayet hoştu.
Evet.
O yüzden izledim, dayandım ve bitirdim.
Yani şimdi şöyle, Isekai Yakyoku'nun zaten stüdyosu yapıyor. O yüzden şey, Isekai Yakyoku'nun da görselliği bayağı iyiydi. Animasyonlarını bile hatırlamıyorum da.
Ama bu kadar değildi.
Görselliği bayağı iyiydi.
Ya bu kadar değildi.
Bu işte, bu evet bu kadar iyi değil.
<laughs>
Burada artık arşa çıkartmışlar. Hani bu kıytırık bir Yuri Isekai serisine niye bu kadar kasmışlar çözemedim. Bir şey diyeceğim, Isekai miydi ya bu seri? Direkt fantastik değil miydi?
Ee, yani Isekai'yi ama ana karakterimiz Isekai olduğuna dair hafızasını yitirmiş. Öyle diyeyim.
Ha, yani çok, ben sadece bir bölümünü izledim.
Evet, çok değin, çok değinilmiyor orada. Yani çok değinilmiyor.
Hmm, anladım abi. Neyse ben geçiyorum. Fumetsu no Anata'nın ikinci sezonu. Ee, valla benim çok koptuğum bir sezon oldu. Hikaye anlatımı zart çurt falan ne bileyim böyle çok tuhaf tuhaf değişik değişik olaylar oldu. Gene iyiydi. Çizim animasyon olaraktan birazcık şeydi. E, daha kötüydü önceki sezona göre ama bence gene idare ederdi. Kötü değildi yani o kadar.
Hı.
E, Fushi'nin artık tamamen hani kendini geliştirdiği, harbiden güçlendiği bir sezon oldu. Ve hani işler bayağı bir karıştı diyebilirim. Ve hani şey, hikaye gidişatını çok önemli derecede etkileyecek güçler edindi artık Fushi. Sonraki sezonlarda ne olacak merakla bekliyorum.
Ya ben açıkçası ilk bölümlerde hem hikayenin düşüklüğünden hem de stüdyo değişiminden sonra olan o görüntü, animasyon düşüklüğü beni bayağı üzmüştü. Zaten ben ilk yarısını falan çok sevmedim. Ama ikinci yarısında hikaye toparlandı ve gayet izlenebilir bir seriye dönüştü benim için. Ama hala şunu bir şey söylerim. Mesela çizim animasyonu bok gibiydi yani. Nier Automata.
Neden otomatiği öyle okudun?
<laughs> Ne bileyim. Bitmedi ya. <laughs>
E, bok gibi seri bu arada. Ben kesin bırakacağım ya. Yani şöyle söyleyeyim, ben ilk iki bölümünü izledim. Sonra bıraktım.
Ben de. Aynen.
Büyük ihtimalle komple bırakacağım yani.
Ya şöyle diyeyim, hem hikaye beni çok e, şey yapmadı, çekmedi ve zaten Nier Automata'nın hikayesini alt etmek imkansız tek bir sezonda. O ayrı bir konu da.
Tabii canım.
Yaptıkları şey de yine çok şey değil. Hem koronayı bahane ederek sürekli bölüyorlar sezonları, bölümleri. O yüzden çok bir...
Abi ko- korona bitti, korona bitti artık. Yani ne, neyi hala nasıl bahane edebiliyorlar? Gram aklım almıyor ya. Hani böyle
Ya ama sadece Nier de değil. Kubo-san Isekai Ojisan'dır. Bunlar da korona yüzünden ertelenen seriler diye geçiyor ama tam olarak emin değilim.
Ya ama bak Isekai, mesela Isekai Ojisan'da cidden vardı korona ama. Hani bahane, bahane geçerli, geçerliydi hani yani kabul edilebilirdi.
iki bin yirmi ikide oğlum.
Niye değil artık ama ya. iki bin yirmi üçe geldik oğlum ya artık.
Ya bi- bilmiyorum.
Yapma gözünü seveyim.
Neyse. Anlat. Bende bence çok var.
Şey, e, Shumatsu no Valkyrie'yi de anlatayım geçeyim. Yani bu serinin sadece animasyona ihtiyacı vardı ve bil bakalım neyi koymamışlar. Animasyon koymamışlar gene.
Animasyon. Ha?
Ee, o yüzden hala tıraş yani on bölüm izledim arkadaşımla beraber hani, e, güle güle eğlen hani kendi aramızda şaka yapa yapa izledik. Yani çıtır çerezlik bir seri ol-, olduğu için izledik.
Bok gibi olmuş falan deyip.
Ama yani harbiden cidden yani animasyonu olsa bu seri çok iyi bir seri olur. Ama hala animasyonu yok.
Oğlum taş gibi bir seri ya yani. Bak mangasını o kadar okuyan bir söylüyorum. Okurken eğleniyorsunuz lan bir kere yani. Hem savaşlar savaşlar arasında olan olaylar olsun, savaşlarda olan olaylar olsun.
Evet oğlum bayağı iyi.
Gayet hoş ve eğlenceli. Zaten çizimleri taş gibi serinin.
Evet. Ya ki bu arada animenin çizimleri de zayıf, sana bir şey diyeyim mi? Manga çizimlerine göre yani zayıf ama ona rağmen gene hani anime izlerken diyorsun ki bu serinin animasyonu olsa çok güzel olur diyorsun.
Evet evet.
Ama yani zaten böylesine yani dövüş serisinin nasıl animasyonu olmaz hala gram kafamla basmıyor. Koymamışlar. O yüzden hala kötü. Puanı yedi elli beş. Neden yedi elli beş? Onu da anlam veremiyorum. Yani bu mal izleyicilerin hepsi geri zekalı abi.
Benim konuşacağım diğer bir seri Itai no wa Iyonone de Bokuryoku ni Kuyokufuri Shitai no
Hocam niye bu kadar kastın? Bofuri deseydin ya.
Ne bileyim. Ya ben bunun ilk iki bölümünü izledim. Baktım hiç balta tanımıyorum, bıraktım. İlk sezon niye sardı ben bilmiyorum ama büyük ihtimal şeyden dolayı. Ben ilk sezon komple bir gün izledim. O yüzden çok bir kopukluk falan olmadı. Ve hikayenin aşırı hızlı olduğunu fark etmedim. Ama böyle her hafta güncel bölümünü izleyince şunu fark ettim. Oğlum hikayenin tempo şeyi fazla hızlı ya. Bak ben Monogatari izlemiş bir insanım ve yani tempolu hikaye anlatımını severim. Ama yani burada dehşet hızlı. Yetişemiyorsun. <laughs> O yüzden de bıraktım.
Ne güzel işte.
Hem de karakterin ismini hatırlamıyorum. Dedim ki bu kim, bu kim, bu kim, bu kim diye diye ya olmaz dedim. Direkt bıraktım. Mononogatari. Bandai Namco'nun yaptığı gayet kendine has bir hikayesi olan değişik bir şey. Umarım hikayesini anlatabileceğim şimdi. Hala ismini öğrenemedim şu şeylerin. Neyse. E, eşyaları ele geçirip ve eşyalardan kendine insan formu elde eden bir yaratık türü var. Bu yaratıkları hapseden de Sayanome denen iş şeyi var. Bizim ana karakterimiz bir Sayanome ve e, zamanında bunun abisi ve ablası çok güçlü bir şu eşyaları ele geçiren şey tarafından öldürülüyor. Hatta o şeyin ismi neydi? Şemsiye şeyi falandı. Unuttum. Neyse işte bu agamız da bunun intikamını almak için yemin ediyor falan, güçleniyor güçleniyor. Sonra bir gün biriyle tanışıyor ve biz de onun hikayesini göreceğiz. Aslında ilk başta yirmi dört bölüm olarak duyuruldu ama sonra artık ne olduysa on iki bölüme düşürüldü. İkinci parti ise sonbaharda gelecek veya yazın. Emin değilim ondan. Konuşacağım diğer bir seri Hikari no O olabilir. Hikari no O tam olarak benim bitirmediğim bir seri ve çoğu kişinin hayal kırıklığına uğradığı bir seri. Onun bitmenin temel sebebi de e, bir kitaptan uyarlama olduğu için çok fazla şey atlandı hikayeden ve çok kopukluk oldu. Ama yani görsel açıdan ilk iki bölüm beni gayet tatmin etmişti. Her ne kadar hikaye biraz karışık olsa da. Hikaye şöyle ufaktan değinecek olursam artık ne olduysa hatırlamıyorum şu an. İnsanlar ateş yakamıyor. Ateşe yakıp dokundukları andan itibaren kül olup yok oluyor insan. O yüzden bir canavar çeşidi var olmuş ve bu canavarları avlayan ateş avcıları var. Bu ateş avcıları bu canavarları avlıyor. Bu canavarların kanlarını veya onlarda olan bir sıvıyı alıp insanların ateşi kullandığı şeylerde kullanmasını sağlıyor. Ve bizim ana karakterimiz bir gün bu ateş avcılarından birini onu kurtarmaya çalışırken ölüyor adam. Ve bu ateş avcısının silahı ve köpeği bizim kızımıza miras kalıyor. Kızın görevi de bunları alıp Başkenti Letmek.
Şey falan güzel bayağı ya.
Hi- ya hikayesi falan aynen.
Ee, evreni falan bayağı güzel.
Hikayesi falan fena değil de konuşacağım diğer bir serisi Spy Kyoshitsu. İlk iki bölümünü izlediğim bir seri ve çok beni sarmayan bir seri zaten şey Light Novel okuyan çoğu insan şey yazıyordu Twitter'ın Twitter'da. Oğlum ne yaptınız? İki bölümde bir ciltlik şey mi adapte edilir? Saçmalamaya falan filan. E, tempo olarak yine aşırı hızlı bir şey olarak ilerledi. Seri olarak ilerledi ve çoğu kişiyi gayet hayal kırıklığına uğratmış bir seri. İkinci sezon ama yazın gelecek garip bir şekilde. Bakalım toparlayabilecek, gerçi izlemiyorum. Niye bakıyorsam. Neyse ya benim bıraktığım bir seri. Eminence in Shadow sonbaharda başlayıp kışta son bulan bir seri. Gayet hoş, komik ve bana göre hikayesinin önemsiz olduğu bir seri. O yüzden direkt hikayeye dalmayacağım. Yani hikaye önemsiz benim gözümde. Çünkü önemli olan tek şey sizin davranışları ve komedisi. Bu kadar. Mairimashi Iruma-kun artık konuşacağım son seri değil mi? Değil mi? Evet. Mairimashi Iruma-kun bu sezon izlediğim artık son seri. Daha doğrusu sonbahara başlayan ve bu sezon biten seri. Yani ilk iki sezondan çok fark yok hikaye olarak. Yani yine bir olaylar oluyor. Iruma-kun Iruma merkezinde. O olaylar onun etrafında dönüyor. Ama gerçi bu sezon çoğunlukla bir sınav etrafında ve bu sınavın şeyiyle e, konu alıyordu. Ama şunu söyleyebilirim. Bana göre ilk iki sezona göre teknik bakımdan daha düşük bir seviyede bu sezon. Animasyon çizimi olarak. Onun için de gayet yine aynıydı. Bakalım devam sezonları nasıl olacak. Evet, kış çok dolu dolu ve uzun bir sezondu ki daha izlemediğim ve izlemediğim için konuşmadığım birçok seri var.
Bence çok bile konuştun kardeşim. Yeter bence.
<laughs> Neyse, bizden şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.